Hepinize merhabalar arkadaşlar. Eymen Ergin kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rumple arkadaşlar PES 2017 oynayabilmek için bunu aldım. Yani normalde şeyle oynuyordum. Klavyeyle artık sarmıyor. Arkadaşlar şöyle görünüşü, arkası. Açıyorum arkadaşlar.
Bu arada ben de buradayım.
Melis de burada. Evet arkadaşlar, şöyle şeyler çıkıyor içinden.
Burada şey var. Bilgisayar için.
Evet. Bir de şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Bu şey değil mi ya? Dur. Biliyorum ben bunu. Adını unuttum şimdi. <laughs>
Arkadaşlar şöyle kutusu ve ürüne ulaştık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar ben şimdi tanıtımını çekeceğim arkadaşlar. Oyunda nasıl bir performans veriyor, nasıl oynanıyor. Şimdi arkadaşlar testi yapıp geliyorum. Bilgisayara takacağım. Arkadaşlar oyun testine hoş geldiniz. Şu anda oyun testi yapıyoruz. Ve gol. Gol çektin mi?
Çektim. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar şimdi aldık topu. Şimdi geliyorum.
Kaleciyle karşı karşıya.
Pardon. Düzeleceğiz. Ya geç çık arkadaşlar bunların hepsi.